Yine ortaya gelin, biz aşağıya inelim. Her zaman gibi. İçeride çünkü.
Kasten adam öldürmeye teşebbüs suçundan cezalandırılmasını istedi. Biz de bugün Elif Hanım'ın e, karar duruşmasındaydık. E, savcılık bugünkü duruşmada mütalasında kasten adam öldürmeye teşebbüs suçundan cezalandırmasını talep etti. Biz de mütalaya aynen katıldığımızı, e, kasten adam öldürmeye teşebbüs suçunun en üst haddinden cezalandırılmasını istedik. E, hakim kararında e, kasten adam öldürmeye teşebbüs suçundan neticeden on beş sene hapis cezasına çarptırıldı. Aynı zamanda e, iyi hal indirimi vermedi e, ve tutukluluğun devamına karar verildi. E, bu haklı hukuk mücadelemizde yanımızda olduğunuz için herkese çok teşekkür ederiz. E, bizim e, kadına şiddet anlamında her zaman buna karşı tavrımız bu şekildedir.
Adalet yerini bulduğu için çok mutluyum. Çocuklarım, oğlum, benim ve ailemin on altı senedir yaşadığı korku, şiddet ve tehditler çok şükür ki sona erdi. Hepimizin can güvenliği artık tehlikede değil. Yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. En başından beri hiç beni bırakmadılar. Herkesi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Adalete de çok teşekkür ediyorum.